Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere upcall hesabı nasıl silinir bunu anlatacağım. İlk olarak telefonumuzdan upcall uygulamasını açalım. Uygulamanın sağ alt köşesinde yer alan profil simgesine dokunalım. Açılan profil sayfası içerisinde Ayarlar bölümüne giriş yapalım. Ayarlar sayfasının en alt kısmında yer alan Hesabımı sil yazısının üzerine dokunalım. Açılan pencere içerisinde tekrar Hesabımı sil bölümüne tıklayalım. Bu işlem sonrasında upcall hesabınız tamamen silinmiş olacaktır. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.